Çok iyi bir kadro. Yani orada Ünal var, Abdullah var, Ogün var, Hami var, Şota var. Ya düşünebiliyor musun bu kadroya bakın.
33. maçın sonunda hem Trabzonspor hem de Fenerbahçe takımları gerçekten çok büyük başarı göstermişlerdi ve son ana burun buruna girmişlerdi.
Evet, Aykut Kocaman'ın bu erdemli açıklamaları yaptığı sırada zafer sarhoşluğu yaşayan taraftar da unutulmaz bir slogan bulacaktı. Nasıl koydu Aykut Kocaman?
Kaleye şut! Allah'ım gole bak!
Tanju Frekasi vuruyor. Ve gol! Ve gol! Ve gol! Kerem Tunçeri Kerem Tunçeri! Kerem Tunçeri! Jordan. Open. Chicago with the lead. Alba inside. It's Messi! If that's the last image of Michael Jordan, how magnificent is it?
Merhaba, bu bölümde 1996 yılında şampiyonluk düğümünün çözüldüğü ve belki de etkileri günümüze kadar uzanan bir maça gidiyoruz. 5 Mayıs 1996, Avni Aker Stadyumunda Trabzonspor Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Maça girmeden önce gelin sezon başını ve o maça kadar nasıl gelindiğini hatırlayalım. 89'da gelen 103 gollü şampiyonluk sonrası 6 sezondur Fenerbahçe şampiyonluğa hasret. 2 yıl önce Alişan Başkan Fenerbahçe şampiyon nidalarıyla başkanlığa gelen Alişan, öncelikle 1994'te Brezilya ile Dünya Kupası'nı kazanma apoletine sahip Carlos Alberto Pereira'yı takımın başına getiriyor. Kadroda Oğuz, Aykut, Rüştü gibi efsanelerin yanı sıra iyice kemikleşmiş Uche, Bülent, İlker, Kemalettin gibi oyuncular mevcut. Bu iskeletin üzerine iddialı sayılabilecek transferler yapılıyor. Kısa bir Galatasaray macerasından sonra Antep'te kendini ispatlayan Elvir Boliç, Danimarka milli Jes Høgh, sezonun flash transferi Arapat'ı, hatta Arapası Atkinson, Almanya'dan iki gurbetçi genç Tayfun ve Erol ve olaylı şekilde Gençler Birliği'nden alınan genç Tarık kadroya katılıyor. Takımda Brezilyalı oyuncu olmasa da Brezilya milli takımını andıran düz sarı ve düz lacivert formalar, sahaya el ele çıkma ritüeli ve gollerden sonra çalınan müziklerle Kadıköy'de bir samba rüzgarı esmeye başlıyor. Öte yandan sahada oynanan futbol samba ile alakasız şekilde defansif ve tutucu. Klasik liberoların ömrünü yavaş yavaş doldurduğu bu dönemde Uche Högh tandem ikilisi ve hemen önlerinde Kemalettin, kalede de Rüştü ile Pereira o meşhur baklavasını oluşturuyordu. Bu sayede Fenerbahçe o sezon 34 maçta kalesinde sadece 19 gol görecekti. Geride sabırla pas yapan, topun kimi zaman Uche ile Högh arasında sonsuz döngüye girdiği takım, hücumda Oğuz'un yaratıcı pasları ve Boliç, Aykut, Bülent gibi ayakların bitiriciliğine güveniyordu. Atkinson lig genelinde çok ortalarda gözükmese de tüm derbi maçlarında attığı gollerle dikkat çekecekti. Kadıköy'de Galatasaray'a maçın ilk yarısında yaptığı hat-trick ile derbi tarihine geçti.
Fenerbahçe hata Boliç. Yanında Atkinson. Atkinson koşuyor. Açısı dar. Gol pozisyonu ve gol. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0 Atkinson.
Maçta 4. dakika gol Atkinson. Oğuz. Atağa katılan İlker. Atkinson koştu. Atkinson iyi vurursa gol olur ve gol ve gol ve gol. Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor. Maçta 19. dakika Fenerbahçe'nin hemen kullandılar Oğuz. Ara pası Atkinson. Atkinson ceza sahasında vuruyor ve gol ve gol ve gol. 3-0. Atkinson hat-trick yapıyor. Fenerbahçe 3, Galatasaray 0.
Kalıplı bir üst vücut altında çita gibi bacakları, öldürücü sürati ve bitiriciliğiyle gerçekten farklı bir oyuncuydu. Trajik şekilde 2016'da aile içi bir vukuat sırasında polisin elektrik cihazıyla müdahalesi sonucu kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Ligin ilk devresinde Trabzon 5 puan farkla öndeyken oynanan maçı Fenerbahçe 3-1 kazanarak farkı 2 puana indiriyor, ayrıca Trabzonspor'un namağlup unvanını da sonlandırıyordu. Son derece çekişmeli ilerleyen ve liderliğin iki takım arasında birkaç kez el değiştirdiği yarışta Fenerbahçe sonlara doğru üst üste tökezleyince son 5 maça girilirken Trabzon 4 puan farkla öne geçiyordu. Artık Fenerbahçe'nin işi ufak çaplı mucizelere kalmıştı. Derken ilk mucize gerçekleşti ve Trabzon kendi evinde çok üstün oynadığı maçta Vanspor'a 1-0 mağlup oldu. Böylece konumuz olan maça gelindiğinde puan farkı 1'e inmişti. Yine de kendi evinde oynayan Trabzon avantajlı olan taraftı. Beraberlik durumunda bile son 2 haftaya lider gireceklerdi. Mutlak galibiyete ihtiyacı olan Fenerbahçe'de Pereira defansif anlayışını koruyarak maça Bülent Uygun yerine Saffet Akyüz'le başladı. İlk 11'e bakıldığında Boliç, Aykut ve Oğuz dışında iyi hücum özellikleri olan pek bir oyuncu gözükmüyordu. Maç da buna uygun şekilde Trabzonspor'un baskısıyla başladı. Sağlı sollu ataklar ve pozisyonlar sonucunda ev sahibi takım golü bulmakta gecikmedi. 20. dakikada sağ taraftan çalımlarla çizgiye inen Ünal topu Şota'ya çıkardı. Şota ceza sahasının dışındaki Abdullah'ı gördü. Abdullah da yerden sert ve düzgün tabirinin hakkını tam olarak veren bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Trabzon cephesinde coşku tavan yapmış, belki de bir sonraki hafta galip gelip ilan edecekleri şampiyonluk hayali çok yaklaşmıştı. İlk devre bittiğinde taraftarlar ve yöneticiler tribünde horon oynamaya başlamıştı bile. Zira sahada gümbür gümbür oynayan bir Trabzonspor, diğer tarafta pozisyon bile bulamayan bir Fenerbahçe vardı. Ancak ikinci yarının başlamasıyla birlikte eğlence ufak ufak bozulmaya başlayacaktı. Ceza yayında bir elle oynama sonucu kazanılan serbest vuruşta muazzam tekniğine rağmen pek de frikik golleriyle hatırlamadığımız Oğuz Çetin temiz bir vuruşla topu ağlara gönderdiğinde dakika 56 idi. 1-1 Trabzon için kötü bir skor değildi. Ancak Şenol Güneş ve öğrencileri maçı kazanıp işi burada bitirmek istiyorlardı. Bu motivasyonla beraberlikten sonra da saldıran taraf yine Trabzonspor'du. Maç adeta Hami Mandıralı ve Rüştü Reçber arasında bir düelloya dönüştü.
Tolunay. Hami sert vuruyor ve top ağlarda. Hayır, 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 yan ağlarda. Yine barajda iki Trabzonsporlu oyuncu. Yine sert bir vuruş ve nefis kurtardı. İşte pozisyon. Gerçekten Rüştü'nün nefis bir kurtarışı daha. Hami topun üstüne doğru geliyor. Yine sert vuruyor, yine kurtarıyor Rüştü. Gerçekten artık Şenol Güneş şansına mı Rüştü'yü tebrik etmesi lazım. Mükemmel kurtarışlar yapıyor Rüştü.
Rüştü'nün savuşturduğu pozisyonlar sonrası dönemin hızlı sol açığı Orhan önce sağ ayağıyla sonra da sol ayağıyla iki net pozisyondan yararlanamadı. Maçın sonlarına yaklaşırken futboldaki meşhur atamayana atarlar dinamiği kendini hissettirmeye başlamıştı. 80. dakikada daha sonra Fenerbahçe'de teknik direktörlük de yapacak olan Erol Bulut, Halil İbrahim'in yerine oyuna girdi. Trabzon ise halen maçı kazanma dürtüsüyle yüklenip bir gol daha bulmak istiyordu. Tam bu noktada o dönemki Trabzon kadrosunda belki de en hatırlanmayan oyuncu Cengiz, rakip yarı alanda bir top kaybı yaptı. Belki de Pereira'nın maçın başından beri sabırla beklediği o an gelmişti. Trabzon'da tam 6 oyuncu topun gerisinde kalmış ve Fenerbahçe için iyi bir kontratak fırsatı doğmuştu. Topu hızlıca rakip sahaya taşıyan Tayfun soldan atağa katılan Erol'u gördü. Erol sanki maça yeni girmemiş gibi çok sakin hareketlerle iki rakibinden sıyrıldı ve belki de Fenerbahçe kariyerindeki en iyi ortasını yaparak topu arka direkteki Aykut'la buluşturdu. Aykut zaten bu tip gollerin adamıydı. Temiz bir ayak içi vuruşla işi bitirdi. O anda her iki takım taraftarları da şaşkındı. Bir taraf biz bu maçta nasıl öne geçtik derken diğer taraf nasıl oldu da bu maçta geri düştük diyordu kuşkusuz. 82. dakikada gelen bu golün şokuyla yıkılan Trabzonspor maçın geri kalanında bir şey üretemedi ve maç 2-1'lik Fenerbahçe galibiyetiyle sonlandı. Bu galibiyetle 2 puan öne geçen Fenerbahçe geri kalan iki maçta da hata yapmayarak sezonu şampiyon tamamlayacaktı. Neredeyse tüm futbolcuları efsane haline gelen, belki de tarihin en iyi Trabzonspor kadrosundaysa büyük bir hayal kırıklığı vardı. Sona gelirken yine kendi hafızama dönmek istiyorum. Maçı radyodan dinlerken bir yandan da Sine 5'ten şifreli şekilde görüntüleri takip ediyordum. Erol'un sol taraftan topu götürmesi ve yaptığı ortada Aykut'un attığı o golü radyoda dinlerken bir yandan da Sine 5'in şifresini gözümle çözmeye çalıştığımı hatırlıyorum. Benim adıma ikinci önemli nokta bu sezonki şampiyonluğun bilinçli olarak hatırladığım ilk şampiyonluk olması. 89'u da hatırlıyorum ama o dönem her şey biraz daha çocuk oyunu gibiydi. Arkadaşlar arası rekabetin iyice kızıştığı o ilkokul ve ortaokul yıllarında İlk kez Fenerbahçeliler olarak şampiyonluğumuzu gururla kutlamıştık. Bir nokta daha var ki bana göre en önemlisi bu. Kendinizi Trabzonsporlu oyuncuların ya da taraftarların yerine koyun. Bütün sezon çok iyi gidiyorsunuz. En kritik maçta da maçı domine edip sayısız pozisyon buluyorsunuz. Rakip ise iki kere kalenize gelip iki gol atıyor ve maçı kazanıp şampiyonluğu elinizden alıp götürüyor. İşte o gün Fenerbahçe adına maçın kahramanı olan Aykut Kocaman, galibiyetin coşkusuna ve attığı golün büyüsüne kapılmayarak empati yapmıştı. Maç sonu sıcağı sıcağına yaptığı açıklamalar Türk futbol tarihinde çok ama çok ender rastlanır cinstendi. Bu açıklamaların benim futbola ve spora bakış açımda çok önemli bir yeri vardır. Belki de bu yüzden futbolculuğu haricinde bir spor adamı olarak da Aykut Kocaman'a hep büyük bir saygı beslemişimdir. Ve bu noktada sözü Aykut Hoca'ya bırakmak isterim.
Ama aslında bütün anlattıklarım o duygularımın, o düşüncelerimin bir yansıması gibi gözüküyor. Ben şuna inanıyorum. Anlatırken de samimi olarak bilebildiğim kadar onları anlatıyorum. O gün de şöyleydi. 32 maç oynanmıştı. 32. maçın sonunda hem Trabzonspor hem de Fenerbahçe takımları gerçekten çok büyük başarı göstermişlerdi ve son ana burun buruna girmişler. Bizim aslında temel problemimiz burada başlıyor. Aslında kazananı takdir etmek kadar o kazanana giden yolda kazanana eşlik edeni de teşvik etmek, lanetlemekten ve kötülemektense teşvik etmek gelişime fayda sağlıyor. Yani ve bir gol. Yani tabii ki bir gol çok şeyi değiştiriyor. Hayatın içinde de bir adım, bir sözcük, bir şey pek çok şeyi değiştirebiliyor bunu.
Bir an.
Evet, bir an pek çok şey değiştirebiliyor. Buna söylemek istediğim bu değil. Ama bir şey yüzünden var olan emeklerin heba edilmesi tekrar yeniden toparlanma, yeniden oluşturmayı çok uzatıyor. İnşa edemiyoruz. Yık yapmaya çalış, yık yapmaya çalış ciddi bir sportif anlamda kültürsüzlük yaratıyor. Aslında vurgum, yani biz o gün golü atamasam ben berabere döneceğiz ve şampiyon olma ihtimalimiz Trabzonspor'un kalan maçlarda puan kaybetmesine bağlıydı ki olası gözükmüyordu. O gün öyle yaptığımız için suçlu olmayacaktık. Kötü de değildik. Yani yarıştık. Yarışın sonlarında daha iyi olan bir adıma, son adımı attı ve kazandı. Niye o güne kadar yaptığımız her şeyi heba edelim, çöpe atalım? Onun üzerine inşa etmek daha doğru değil mi? Yani bu yanlış bir şey mi acaba? Ya yeniden inşa etmek yani başları iyidir ama yine aynı yere geliyorsunuz. O gün de aslında söylemeye çalıştığım ne Trabzonsporlu oyuncular kaybettikleri için kötüydüler ve Trabzonspor takımı, ne de biz o gün son anda kazandık diye çok iyiydik. O gün tersi de olabilirdi. Emekler boşa heba edilmemeli ve yeniden yapılandırma ya da benzeri şeylerle ikinci olan tukaka atıp yeniden yapmaya çalışmak daha zor.
Evet, Aykut Kocaman'ın bu erdemli açıklamaları yaptığı sırada zafer sarhoşluğu yaşayan taraftar da unutulmaz bir slogan bulacaktı. Nasıl koydu Aykut Kocaman? Biraz bu açıklamaların etkisi ama daha çok maddi gerekçeler göstererek Ali Şen maçın gollerini de atan bu iki efsane Oğuz ve Aykut'u sezon sonunda takımdan gönderecekti. Ne diyelim? Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz. Bir diğer inanılmaz maç hikayesiyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.